Arkadaşlar çekilin oradan, düşüyorum.
Ha, arkadaşlar uçak geliyor, kaçın.
Hayır olamaz.
Az sonra.
Çocuklar karnınızı doyurdunuz değil mi? Bak okulda sakın acıkmayın ha.
Sen rahat ol anne. Karnımı çok güzel bir şekilde doyurdum.
Sen doyurdun mu Ayça?
Ben de doyurdum anneciğim. Ellerine sağlık.
Hadi bakalım çocuklar, şimdi okula gitme zamanı. Düşün önüme.
Ya anne bir şey soracağım. Babam nerede? Kaç gündür evde doğru düzgün görmüyorum onu.
Vallahi keko gibi araba yarışlarına katılmıştır oğlum. Sen babanı boş ver, hadi yürü.
Ya anne ben de okulu bırakıp araba yarışlarına mı katılsam?
Babası kılıklıya bak ya. Sen baban gibi fakir mi olmak istiyorsun? Oku, büyük adam ol, zengin ol.
Öf tamam anne tamam. Ulan halo, o arabayla beni yeneceğini mi sandın?
Yeneceğim Gafur, yeneceğim, görürsün. Bu yarışmanın birincisi ben olacağım.
Anne yeşim dersinde bir ödev yapmışım var ya, görmen lazım. Anne bu arabaya ne böyle, çok güzel değil mi?
Arda oğlum ne saçmalıyorsun sen? Bunlar çok pahalı, alamam.
Anne lütfen, lütfen bir tane de benim olsun lütfen anneciğim.
Arda dedim lütfen hadi okula gidin. Bakarız belki alırım size araba.
Oğlum polis arabası çok hızlı la, yakalayacak bizi. Vallahi hapsi boylamamak için bas gaza.
Hırsızlar, bu size son uyarım, teslim olun.
Ay ne oluyor böyle, bunlar kim?
Hadi kanka hadi bas gaza, yakalayamayacak bizi.
Ha, hayır, kaza yapacağım.
Çocuklar fazla lafı uzatmadan hemen soruya geçiyorum. Bugün moralim çok bozuk. Allah Allah biricik öğretmenim ya, moraliniz niye bozuk ki? Evde sular yoktu çocuklar, o yüzden banyo yapamadım, kusura bakmayın.
Ay öğretmenim ya, kokusu buraya kadar geldi. Keşke banyo yapıp gelseydiniz. Ay.
Ayça evladım, benimle dalga geçmeyi bırak, ben senin öğretmeninim. Öğretmenim öğretmenim bir şey söyleyebilir miyim? Ne soracaksınız bize? Bugün size çok güzel bir soru soracağım. Lütfen yorumlara yazın, tamam mı çocuklar? Hepinize kalp atacağım. Bu gördüğünüz taşıtların ismi nedir? Hadi bakalım hepsini yazın yoruma. Of arkadaşlar, eğer biliyorsanız bunların cevabını yoruma yazın, tamam mı? Ben bebek asker olarak hepinize kalp atacağım ve yorum atacağım altına. Kim bu soruları bilirse inşallah böyle bir mal varlığı olur.
Hadi bakalım çocuklar, zil çaldı, evlere gidebilirsiniz.
Hadi öğretmenim, kendinize iyi bakın, görüşmek üzere. Yarınki derste ne işleyeceğiz?
Yarın olsun karar veririm evladım.
Aa, ayağım, hiçbir şekilde hareket edemiyorum. En son hırsızları kovalıyordum ben ya. Nasıl düştüm bu duruma? Aa.
<laughs> Ulan yeni araba aldım. Yeni arabayla bile kaza yaptım ya. Of, bu ne talihsizlik ya. <laughs>
Neyse hemen buradan benim çıkmam lazım. Bacağım sıkışmış. Hadi hadi Kerem, başarabilirsin. Oh be, her yerim ağrıyor.
Kolumu galiba büktüm. Of, arabaya bak ya. Ne güzel araba şimdi külüstüre döndü. <laughs>
Ha, orada uçak mı var lan? O ne öyle?
Ulan arabayla kaza yaptım. Burada uçak buldum ya. Böyle bir şans olabilir mi? Allah'ım şükürler olsun. Neyse şu uçağa bineyim de bizimkilere hava atayım. Vallahi çok güzel havam olacak. Ha, ne oluyor lan? Bu kendi kendine hareket ediyor. Ha, havalanıyorum. Hayır.
Hadi bakalım beyler, hazır mısınız? Yarışı başlatıyorum.
Hiç olmadığım kadar hazırım yarışa. Hadi başlasın artık.
Yani yarışa hazır değilim ama yine de başlasın. Of, nasıl yeneceğim lan?
Benim arabam hızlı gitmese de tekerleklerim büyük. Hepinizin üstünden geçip sizi pestile döndüreceğim.
Ta bozkırlardan geldim sizi yenebilmek için. Hadi bakalım. Yüreği yeten varsa buyursun bil hocam.
Herkes hazırsa o zaman yarışın başlamasına üç, iki, bir ve başla.
Aha da bitiş çizgisine geldim. Galiba ben yeneceğim ve ben yendim. Yaşasın be, yaşasın.
Ya fakir, sen kafayı mı yedin? Bitiş çizgisi orası değil ki. Şu anda birinci ben oldum. Yaşasın be.
Vallahi billahi ikinci de ben olmuşum.
Ne yani şimdi? Ben birinci olamadım mı ya? Of, nasıl bir şanssızlık bu?
Ula fakir, bu arabayla bile seni yendim ya. Artık ölsem de gam yemem.
Ee arkadaşlar şimdi sonuçta ben yendim.
<laughs>
Şimdi kim bize yemek ısmarlıyor? <laughs>
Burayı sanki uçak geliyor. Of, ben ne yapacağım ya? Bu nasıl uçak böyle? Hiçbir şekilde kontrol edemiyorum. Kendi kendine gidiyor. Uçak yavaş yavaş yalpalıyor. Bebek Surat şehrine düşmek istemiyorum. Çok fazla insan ölür. O yüzden uzaklara gideceğim.
Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Galiba uçak düşecek. Son kez sizden bir şey istiyorum. Lütfen bu videoyu beğenin. Belki beğenirseniz uçak düşmez. Allah!
Beyefendi kolay gelsin. Çocuğuma araba alacaktım da.
Oo yenge hoş geldin hoş geldin, tamam mı? Hangi arabayı istiyor bakayım çocuğu?
Vallahi şuradaki yetişkin arabalarından olmaz. Buradaki arabalar çok tatlı ve küçük. Bunların fiyatı ne kadar? Arda'yı alacağım da.
Vallahi yenge sen yabancı değilsin. Fakir abi buradan araba almıştı, o yüzden sana indirim yaparız, sıkıntı yok.
Ay gerçekten çok teşekkür ederim ya.
Aa Ayça bir dakika. Annem bir tane adamla konuşuyor. Acaba ne konuşuyor annem ya? Bu duy bakayım.
Vallahi Arda bu arabayı çok beğenecek ya. Baksana küçücük, çok tatlı.
Ulan siz şimdi görürsünüz gününüzü. Anne sen burada ne yapıyorsun ya?
Aa oğlum hoş geldin. Sana araba alıyordum. İstemiştin ya bir tane araba.
Ne gerçekten mi? Yani bana araba mı alıyordun?
Aynen öyle oğlum. Biricik kızım sana da aldım. Birisi abinin, birisi de senin. Hadi kullanın bakalım.
Abicik anneciğim bana da mı aldın? Çok teşekkür ederim. Hadi.
Bir arabam var.
Anneciğim benim ya, seni ben var ya çok seviyorum çok. Of be, arabaya bak. Vın vın, çok güzel.
Çocuklar dursanıza, bir yere çarpacaksınız.
Hayır, çekilin oradan, düşüyorum.
Ha, arkadaşlar bir şey söyleyeceğim ya. Bu uçak sesi nereden geliyor? Allah Allah, galiba bir yerde uçak kazası olacak lan. Allah korusun, inşallah başımıza uçak düşmez.
Gaffur abi bir şey söyleyeceğim sana.
<laughs>
Şu anda senin arkandan bir tane uçak bize doğru geliyor. Allah!
Kontrolü sağlayamıyorum. Biricik arkadaşlarım, çekilin oradan lütfen. Size vurmak istemiyorum.
Arkadaşlar bence kaçın kaçın. Galiba arabalarımız yok olacak.
Allah kaçın kaçın.
Lan bu kim böyle?
Eşhedü en la ilahe illallah.
Buraya kadar izlediysen abone olmayı unutma. Abone olursan beni çok mutlu edersin. Hadi şimdi sıradaki videomuza geçelim.